Efendim, bugünü bize hediye eden, az önce söylediğim gibi Bahçelievler için gece gündüz durmadan çalışan, Bahçelievler halkının kalbinde taht kurmuş Bahçelievler Belediye Başkanımız Sayın Doktor Hakan Bahadır'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Vazgeçer miyiz senden? Bir destan aşkımızla, bitik sevdamızla. Teknofestler göreceğiz, milyon milyon geleceğiz. Gençlerle omuz omuza zaferlere ereceğiz. Göklerde kızıl elma, Anadolu sularda.
Müslüman yürekler bilirim daha. Kızdı mı cehennem kesilir, sevdi mi cennet. Eller bilirim haşin, hoyrat, mert. Alınlar görmüşüm ki vatanımın coğrafyasıdır. Her kırışı sorulacak bir hesabı, her çizgisi tarihten bir yaprağı anlatır. Bütün bunların üstüne, hepsinin üstüne sevda sözleri söylemeliyim. Vatanım, milletim, tüm insanlarım, kardeşlerim diyorum. Hepinize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sayın Vekilim, Sayın Kaymakamım, siyasi partilerimizin başkanları, AK Parti ilçe başkanımız, Kadın Kolları Başkanımız, diğer siyasi partilerimizden arkadaşlarımız, meclis üyelerimiz. Tabii ki beraber, özellikle beraber organize ettik, onu vurgulamak zorundayım, eksik olmasın. Çiğder, yani Çiğ Köfte Derneği olaraktan arkada da markalar var. Söylüyorum, reklam olursa olsun, sorun yok yani, değil mi? Evet, Adıyaman Çiğ Köfte var, Titiz Lavaş var, Goping var, Çiğ Köfte Yiyelim var, Erkan Usta var, Adıyaman var, Çiğ Köfteci Ömer Usta, Mevzu Bahis Çiğ Köfte, Has Çiğ Köfte, Ziyafet var, orada Öz Adıyaman Çiğ Köfte. Ha, buradakiler farklı, onları da söyleyelim. Zarif, Ketsan, O Ses, neymiş o? Bir Yesen Çiğ Köfte, Grup Lavaş, Aydamak, Kahta Çiğ Köfte, Serince, Adıyaman Çiğ Köfte Evi, Adıyamanlı Ezel, İrfa Çiğ Köfte, dernek yöneticilerine, sevgili komşularıma, muhtarlarıma, gazeteci arkadaşlarıma, çocuklarımıza, gençlerimize, tüm İstanbul hemşehrilerime, Doğu Güneydoğu Çiğ Köfte Festivali'mize geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar verdiniz.
Az evvel röportajda da söyledim. Tabii ki çiğ köfte denince Adıyaman, Adıyaman denince Kahtalı Mıçı. Onun da bir sözü var. Bir yerde okumuştum yıllar önce bir şeyde, berberde mi, kahvede mi Sayın Vekilim? Herkes bana hayran. Ben de İbrahim İbo'ya diyor. Böyle bir şey var. Doğru mu? Yani öyle bir yazısı var duvarlarda. Herhalde bir röportajı, gazetede röportajını bir berber veya bir kahve hatırlamıyorum, bir arkadaş yazmıştı. Allah gani gani rahmet eylesin. Tüm ölmüşlerimizin, başta şehitlerimiz olmak üzere tüm ölmüşlerimizin ruhuna El Fatiha. Tabii burada biz daha önce Karadeniz yaptık, Anadolu yaptık. Şimdi Doğu Güneydoğu yapalım dedik ama bir bakalım Sayın Vekilim, Sayın Kaymakamım, büyüklerimiz buradayken Doğu Güneydoğu burada mı? İlk önce torpil yapayım Sayın Vekilim, Bitlis'ten başlayayım. Bitlis burada mı arkadaşlar? Gaziantep burada mı? Diyarbakır burada mı? Şanlıurfa burada mı? Batman, Adıyaman, ooo çiğ köfteciler. Siirt burada mı? Mardin, Kilis, Şırnak, Ağrı, Ardahan, Bingöl burada mı? Elazığ, Erzincan, Erzurum, Hakkari, Iğdır, Kars, Malatya burada mı? Sayın Vekilim, Sayın Kaymakamım biliyorsunuz Malatyalı. Muş, Tunceli burada mı? Ve Van burada mı? İnşallah atladım yoktur. Atlamışsam haklarını helal etsinler. Eyvallah. Tekrardan hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Amacımız şu. Amacımız güzel ülkemin 780 bin kilometre kare ülkemin insanlarında birlik sağlamak, dirilik sağlamak, Hacı Bektaş Bey'in dediği gibi irilik sağlamak. İşte o yüzden daha önce Karadeniz yaptık, şimdi Doğu Güneydoğu festivalimizi yapıyoruz. Çiğ köfte tabii ki bizim içimizi ısıtıyor. Biraz acılısı ise hele şu kış gününde içimizi ısıtıyor. Ama asıl amacımız birlikteliğimizi sağlamamız. Bizim kardeş olduğumuz ta 1030'dan 1040'tan beri Sultan Alparslan'la Ta gelmişiz Anadolu topraklarına, özellikle memleketin Bitlis'i Ahlat'a 1030'larda 1040'lardan mezarlar var. Sonra Malazgirt'te 1071'de 26 Ağustos'ta biliyorsunuz o Haçlılara karşı zaferimizi kazanmışız. Ve artık Anadolu İslam'la, Türk İslam senteziyle birleşmiş, büyümüş, büyümüş ve en sonunda 16. devletimiz Türkiye Cumhuriyeti Gazi Mustafa Kemal'le, Kemal Atatürk'le beraber şu anda başımızda Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la Türkiye yüzyılındayız. Ne mutlu diyorum bu güzel vatanımın insanlarına tekrardan hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bakış açımız kesinlikle kimseyi ayırmamak. Bizim Sultan Alparslan'ın Anadolu'ya geldiği, Ahlat'a, Malazgirt'e geldiğinde de Kürt kardeşim var, Türk kardeşim var. Selahattin Eyyubi'nin Kudüs'ü fethettiğinde de biliyorsunuz Kürt kardeşimiz var, Türk kardeşimiz var. Ve 100 yıl önce Çanakkale'de, Sarıkamış'ta.